Arkadaşlar merhaba. Ege Gübre'nin bilançosuna bakacağız. Evet, yasal uyarıyı görün arkadaşlar, onu okuyun. Arkadaşlar bir takım bu verilerden önce şunu açıklayayım. Bizim burada baktığımız FAVÖK tam olarak FAVÖK değil. Faaliyet karı da değil. Daha doğrusu faaliyet karını alıyoruz arkadaşlar. Oradan vergiyi düşüyoruz. Sonra da arkadaşlar üstüne amortismana ekliyoruz. Çünkü amortisman vergiye tabi değil. Bir arada bir, iki arada bir derede bir şey bulmuşuz ama ben bahsederken faaliyet karı diye bahsedeceğim. İkincisi öz kaynak büyümesine gelince öz kaynaklar arkadaşlar temettüler, tahsisli sermayeler, bedelli sermayeler hepsi soyutlanarak, bertaraf edilerek yapılan bir çalışmadır. Net haliyle şirket ne kadar öz kaynaklarını büyütmüş ona bakacağız arkadaşlar. Kastettiğim odur. Bunu başka yerde bulamazsınız çünkü ben temettüleri, tahsisleri falan çıkartıyorum. Her şeyi bertaraf edip ondan sonra bu çalışmaları yapıyorum arkadaşlar. Bir de aynı zamanda çeyreksel bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gidip aynı döneme bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu hem de bir yıl içerisinde kat ettiği yolu göreceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar hasılat bir önceki çeyreğe göre %1.85 artmış. Şu anda 0.87 oranında azalmış. Bir önceki çeyrek de 85.86'ymış. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet kârı elde etmiş? Geçen sene bu 29.80'miş. Şu anda 27.42. Bir önceki çeyrek 17'ymiş. Bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekten de iyi olmuş arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu 23.98'miş. Şu anda 35.21. Bir önceki çeyrek 14'müş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına. Arkadaşlar öz kaynaklarını ne kadar verimli kullanıp kullanmadığının göstergesi bu. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarına %80.06 oranında hasılat yaparken bu oran şimdi 39.80'e düşmüş. Bir önceki çeyrekte 42.73'müş. Dolayısıyla burada her iki çeyrekten kötü olmuş. Özellikle geçen seneye göre çok ciddi bir şekilde azalma olmuş arkadaşlar. Demek ki öz kaynaklarını geçen yıla göre verimli kullanamıyormuş arkadaşlar. Gelelim her 100 liralık öz varlıklarıyla karşılık ne kadar faaliyet karı üretiyormuş. Geçen sene bu 23.86'ymış. Şu anda 10.91, bir önceki çeyrek 7.20'ymiş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekten de hafif yukarıda olmuş arkadaşlar.
Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu oran 19.20'ymiş. Şu anda 14.01, bir önceki çeyrek 6.34'müş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli düşük. <clears throat> Bir önceki çeyrekten de iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar %18.86 büyürken şu anda 13.55'e düşmüş. Bir önceki çeyrekte 6.43'müş. Dolayısıyla bu geçen senekinden oldukça düşük. Bir önceki çeyrekten de iyi olmuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakacağız arkadaşlar. Yıllık olarak 2022'ye 9'da kaçırdık arkadaşlar. 2022'ye 9'da %73 büyümüş. Sonra 2022'ye 12'de yeniden değerlendirmenin etkisiyle de zirveyi yakalamış. %153 büyümüş. Sonra tekrar aşağı %145, %34'e gerilemiş. Bir sonraki çeyrekte gerilemenin devam etmesini beklerim en azından. Yön aşağı yönlü çünkü. Fiyat hareketine bakalım arkadaşlar. 21.12.2021'de fiyat 44.72'ymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar %243 büyürken fiyat %206 gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin gerisinde kalmış. Neden arkadaşlar? Nedeni de şu, o zaman da pek makul bir fiyat sayılmazdı zaten. Onun için ne yapmış arkadaşlar? Öz kaynaklar büyüdüğü halde fiyat ona riayet etmemiş. Halka açık oran 43 ideal bir rakam. 5 yılın <coughs> en düşük piyasa değeri defter değeri 1.15. Şu anda 4.85'te yaklaşık 4 katından fazla arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynaklar etkisi 0.11 olmuş. Zaten dolar da pek bir yere gitmedi. En azından eksi pozisyonda değil arkadaşlar yabancı parada. Artı da olursa hesaplarız burada sevgili arkadaşlar. FK 7.72, piyasa değeri defter değeri 4.85, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 7.83 olmuş. Zirvesi 143'müş. Zirveye uzaklık 2.42 uzaklıkta zirvesinde, yani zirvede sayılır. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Defter değerimiz 28.25. Bu %34.54 oranda büyütürsek kaç yılda piyasa değerini yani fiyata erişir? O da 1.85 yıl çıkıyor. Yani 22 ay sonra. Siz arkadaşlar buna 137 lira vererek 22 ay sonraki öz kaynağını şimdiden satın almış olursunuz. Bu süreç size az gerek çok gerek, kararı siz vereceksiniz. Yine alternatif getiriyle kıyaslayalım arkadaşlar. Defter değerimiz 28.25, bunu %134.54 oranda büyütürsek bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı 38 lira 1 kuruş kazancımız olacak. Peki biz şirkete ne kadar para veriyoruz bir lotuna? 137 lira. Peki 137 lirayı şirkete değil de faize yatırsak gelirimiz ne kadar olacak? 54.80. Yine herhangi bir duran bağlı kalırsak da 53 lira 87 kuruş gibi bir kazancımız olacak. Dolayısıyla şu andaki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 1.44 katı. Peki ne olması lazım? Ne var burada sorun? Sorun bilançoda mı? Hayır, bilançoda değil. Bilançoda %134 büyüme enflasyonu neredeyse arkadaşlar 3 katı gibi, 2,5, 2, 2.6, 2.7 katı gibi değil mi? O zaman bu bilanço, sorun bilançoda değil. Bilanço kötü değil. Peki sorun nerede? Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisinde. Burada arkadaşlar bir kopukluk var değil mi? İşte sorun burada arkadaşlar. Sorun bilançoda değil. Bunun dengeye oturması lazım. Yani ya öz kaynaklar arkadaşlar 134 değil de %200 büyüdüğünü varsayarsanız ne yapar o zaman? Bir yıllık kazancınız 56 lira olur. 56 lira, 56,5 lira olur. O zaman faizi ve enflasyonu ne yaparsınız arkadaşlar? Yenmiş olursunuz. Dersiniz ki ben faizi yatıracağım ama gidip şirkete yatırayım. Bak %200 büyüme. Siz %200 büyüyeceğini düşünüyorsanız ki son 7 çeyrekte herhangi bir yatırım görmedim. Böyle bir şey düşünüyorsanız arkadaşlar o zaman ne yaparsınız? Gider orada yatırım yaparsınız. Aksi takdirde arkadaşlar yaptığınız yatırım yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü aynı parayla faizden daha fazla para kazanıyorsanız bu yatırım yanlış olur. Sonuçta bir yatırım yapmış olursunuz, bir para kazanırsınız ama ancak paranız enflasyona ve faize karşı yenilir arkadaşlar. İkinci bir ihtimal de arkadaşlar fiyat öyle bir noktaya gelir ki, fiyat nasıl bir noktaya gelir? Örneğin atıyorum arkadaşlar, fiyat faizi misali 10 lira oldu değil mi? 10 lirayı faize koysanız 4 lira kazanırsınız değil mi? O zaman ya da fiyat 50 lira olduğunu düşünelim arkadaşlar. 50 lirayı faize koysanız ne olur? 20 lira faiz getirisi olur. O zaman şirket faizi yenmiş olur değil mi arkadaşlar? İşte fiyatın öyle bir noktaya gelmesi lazım. Şu anda ya öz kaynak büyüyecek ya fiyat düşecek. Bu ikisinden hangisi olacağına siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Dolayısıyla fiyatın biraz geri gelmesi sizin lehinize olur. Çünkü öz kaynak büyümesinin sanki bir sonraki çeyrekte de 134'ten 120 seviyelerine ya da 110'lu seviyelere gelme ihtimali var arkadaşlar değil mi? Büyük oranda bize bunu söylüyor bilanço. Arkadaşlar sanırım <clears throat> etkinliklerden bahsetmedik. Videonun sonunda bari onlardan bahsedeyim. Nakit döndürme süresi kısalmış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Yabancı para pozisyonu eksiden öz kaynakların 0,4'üne yükselmiş.
Nette borçlu değil arkadaşlar. Nakitler 74 milyon azalsa da hala 206 milyon nakit var. Nakit akışlarında ciddi gerileme var arkadaşlar. Nakit akışlarında yaptığı karı kasaya koyamamış. Son 7 çeyrekte bütün dışına çıkan bir yatırım görünmüyor. Stoklar da %53.10 oranında azalmış. Son 4 çeyreklik stoklar azalıyor arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. En başta bundan bahsedip ondan sonra buraya gelecektim. Yani özetlersek arkadaşlar bilanço kötü değil ancak alternatif yatırımın altında kaldığı için ya %200 büyüme olacak ya fiyat geri çekilecek ki siz paranızı daha verimli kullanabilirsiniz. Ama ben şuna eminim, bu öz kaynaklar bir sonraki çeyrek daha da aşağı gelecek. O zaman neyi bekleriz arkadaşlar? Fiyatın geri çekilip, değil mi? Faiz getirisinin şirket getirisinin altına inmesini bekleriz. Arkadaşlar peki fiyat ne olur? Ya fiyat, ya ben şunu iddia etmiyorum. Ha fiyat 137'de kalır falan. Ya 1300 liraya bile gidebilir arkadaşlar. Ben bunu iddiasında değilim ki. Fiyat alıp satana bir şey demiyorum. Ben zaten bu işi yapanlara bu videoyu çekmiyorum arkadaşlar. Ben yatırımcıya yönelik video çekiyorum. Yatırımcıya diyorum ki sen bu şirkete yatırırsan 30 lira kazanacaksın. Faizi yatırırsan 54 lira kazanacaksın. Dolayısıyla bu yatırım senin için verimli değil. Verimli hale gelebilmek için ya ucuz alman lazım ya öz kaynağın çok büyümesini beklemen lazım. Ben bunu anlatıyorum arkadaşlar. Anlatmak istediğim bu. Şimdi bir diğer hususta arkadaşlar ben sizin kafanızı karıştırmak istiyorum. Neden? Kafanız karışırsa gidip araştırma yaparsınız değil mi? Bir domates bile alırken 10 sefer inceliyorsunuz değil mi? Kokusuna, rengine, tadına, ezik mi değil mi ona bakıyorsunuz. İşte bu domates olmadığı için buraya da paranızı gömdüğünüz için gidip faaliyet raporlarını okumanız lazım. En az 3-4 çeyrek ne yapmış, ne yapmamış, geleceğe yönelik beklentiniz nedir? Bunların hepsini analiz edip ondan sonra yatırım yapın. Ben onun için sizi buraya sevk etmek istiyorum. Yani kafanızı karıştırayım ki almadan önce gidip en azından bir 3-4 saat okuma ve çalışma yapasınız diye. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü algoritmalar onu ön plana çıkarıyor. Bizim de kanal yeni daha birinci çeyrek, bu ikinci çeyreklik video çekiyoruz. Yeniyiz daha. Bizi desteklemeniz açısından, ön plana çıkarmanız açısından iyi olacak. Ayrıca bu kanala üye olun ve bildirimler açarsanız bu da sizin lehinize olur arkadaşlar. Ayrıca diğer üyelere de özel video çekeceğim arkadaşlar yakın zamanlarda. Hele hele özellikle borsa gerilerse bir sürü şirket alım kıvamına gelecek. Ben o zaman onların videosunu çekip arkadaşlarla paylaşacağım. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.